Olabilir ya, ben çok mutlu olurum hocam. En kötü Hidayet Türkoğlu'na yenildim derim yani. Çünkü yenildiğiniz insanlar da önemli ya. Çok, çok hoşuma gider. Ama karantinada uzun süredir e, hareket kabiliyetimi kaybettim. Yani uzun süredir hareket etmiyorum. Muhtemelen yenersiniz. Yani bu bir meydan okuma mıydı peki? Hocam. Bir basket maçımız yok mu ya? Belli olmaz. Basket maçı mı belli olmaz yoksa basket mi oynayacağız kesin? Mesela ben Hidayet Türkoğlu ile futbol maçı da yapmak isterim. Broski, Broski. Feyyaz Atay hoş geldin abi. Bilal hoş geldin kanka. bir yetmiş beş boyla bir yetmiş sekiz bu arada. Ee, yanlış bilgilendirme insanları, bir yetmiş sekizim. Bence o üç santim çok önemli. O zaman buradan Hidayet Türkoğlu'na meydan okuyorum arkadaşlar. Üçlük kapışacağız. Üçlük kapışacağız. on olan kazanır. Ay çok heyecanlandım. <laughs> Bir saniye. Hemen. Anlaştık. Abi selamlar.
Aleykümselam. Ne yapıyorsun?
İyiyim vallahi, oturuyorum evde. Nasılsınız? Ne yapıyorsunuz?
Öyle mi? Ben de bak senin gibi saçları şey yaptım ya, gördün mü?
Güzel, tertemiz, mis gibi. Akarı yok, mis.
Vallahi hiç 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 uğraşmıyorsun ya.
on numara.
Direkt tıraşa geçtik ya.
Aynen öyle. Hocam, e, okey miyiz? Üçlü kapışacağız.
Ne zaman istiyorsan.
on kazanır.
On yapan.
Evet, on yapan kazanır. İddia ne peki?
E daha sen söyle abi.
Yok ben söylemeyeyim.
Sen
Siz büyüğümsünüz. Siz söyleyin. Ben her...
sosyal medya Ay sosyal medyadaki şey sensin. Uzman sensin.
Hayır ya hocam, bu iddianın şimdi sosyal medyayla iddianın sosyal medyayla alakası yok.
Arkadaşlar ne istiyor? Talepleri ne olur?
Böyle güzel iddialı bir şey söyleyin.
Yok, sosyal medyadaki takip takipçileri ne istiyor sen daha iyi biliyorsun. O yüzden diyorum sana. Hani onlar onlara mutlu edecek onlara mutlu edecek bir şeyler yapalım.
Tamam, o zaman onlara soralım mı hocam? Neyine kapışmamız gerektiğini. Tamam, o zaman onlara soralım. Arkadaşlar ee, Onda bitecek. Üçlük kapışacağız. İddia ne olsun? Çok heyecanlıyım. <laughs> Güzel. Hepsini okuyacağım buradan. Sizin de aklınıza yatan varsa söyleyin, beraber karar verelim hocam.
Tamam, süper. Bana uyar. Forma, kitap ne istiyorlarsa organize ederiz.
Bir tepsi baklavasına demiş bir arkadaşımız.
Top. Onu maçtan sonra yapalım. O kadar enerji sarf edeceğiz.
O evet, o onu zaten her halükarda yaparız.
O kadar şey enerji sarf edeceğiz.
Bir, bir tepsi baklava bence bence çok şey olmaz yani.
Olabilir.
Evet, Feyyaz abimi on aile sevindirelim, ihtiyaçlarını giderelim demiş.
Sen sen.
Bence bu da yapılabilir.
Kardeş. Onu, onu yüz de yapabiliriz. Onu da söyle arkadaşlara.
Evet, bence iki yüz de yapabiliriz hocam. O hiç sorun değil. Ee, saç kazıtma demiş bir arkadaşımız.
Her zaman.
Ya zaten ikimizin de ikimizin de saçı kısa olduğu için
Yok, o kadar git. O kadar gitmeyelim. O kadar gitmeyelim. Benim es, fizik kurallarına aykırı bir şeyim var.
ama bu
O yüzden.
<laughs> Hocam bir şey diyeceğim.
<laughs>
Ben kazıtırsam bu ya siz ihtimal verip benim yeneceğime ihtimal verip bu iddiayı kabul etmemeniz bile benim çok hoşuma gitti. Onu yapmayalım demiş olmanız bile hani ben burada gelen her şeye okey demenizi beklerdim.
Oğlum şu an her <laughs>
<laughs> Yani bir ihtimal bana, benim yeneceğimi düşünüyorsunuz.
Yok. O bak. Her konuda iddiaya girerim. Saç kaz bak saç kazıtma konusunda hiç kimseyle iddiaya girmem, bak söylüyorum sana ya.
Ama olsun, bu bir nebze de olsa bana ihtimal verdiğiniz anlamına gelir.
Dışarıya
Bu benim hoşuma gider.
dış ya bak dışarıya vereceğim rahatsızlıktan dolayı olmaz o. Bu kadar bile söylüyorum.
<laughs> Sakalına demişler.
<laughs>
Sakalı sıfır.
Olur. Sakal olur. Ama sana da olmaz. Ben sen böyle bir şey yapmışsın.
Hocam bir şey diyeceğim. Şimdi üç, üçlük o tam o e, üçlüyü attığımız yerle pota arası kaç metre?
Aa, ulan iyi soru sordun ha. Şimdi çalışmadığım yerden sordun ha.
<laughs> Şimdi sonra sizin kolunuzun uzunluğunu soracağım çünkü. <laughs>
Ya bir, bir ısınma turlarımız olur, ona göre şey yaparız. Ne zaman hazır hissediyorsan yaparız yani.
Peki hocam boy kaçtı?
iki sıfır altı.
Evet. Güzel.
Canım kardeşim, seni daha fazla sevenlerinle şey yapmayayım ben.
Bunu hocam bunu yapıyoruz ama. Ben bir iddia bulacağım. Güzel. Heyecan verici bir iddia bulacağım.
Tamam.
Umarım kısa sürmez maçımız.
Tamam.
Umarım benim de hevesim kursağımda kalmaz. Yenilirsem de size yenileyim dediğim gibi. Yani yenildiğiniz kişi de önemlidir ya. Yani sordukları zaman abi Hidayet Türkoğlu'ydu, iki sıfır altı boyu vardı falan derim en azından.
Evet. Ben, ben de yenilirsem ilk sana yenilmiş olurum. O yüzden ilk şey olur yani.
İlk mi olur?
Aynen, ilk olur yani.
O zaman çok güzel bir iddia bulmamız lazım. <laughs>
Aynen aynen. İddialı abi. Seni daha fazla şey yapmayayım.
Hocam o zaman
Seni sevenlerin de sohbetine ben öyle daldım.
çok çok teşekkür ederim.
Yanlış anlama.
Ben bir anda almış bulundum. Kusura bakmayın. Ben rahatsız.
Olur mu olur mu? Ben çok mutlu oldum. Seni ne kadar sevdiğimi saydığımı bilirsin.
Çok teşekkür ederim.
Ee, o yüzden, e, sana kolaylıklar diliyorum. Ben de haber bekliyorum senden. Ne zaman istersen haber et.
Tamam. Tamamdır. Süper. O zaman en yakın zamanda ben güzel de bir iddia bulup e, şu
Bu şeyi yok.
düelloyu gerçekleştirelim istiyorum.
Tamam, süper. Bekliyorum haber senden o zaman.
Çok sağ olun. Seviyorum sizi.
Öpüyorum kardeşim benim.
Allah'a
Sen de öyle. Çok sağ olasın.
sağ olun. Yenilirse ilk bana olacakmış. İki gün, iki gün çalışsam yenerim bence. <laughs> Saç boyama. Ya yok abi. Saç boyama falan. Hayır ben boyarım da şimdi. Anladın mı? Ben boyarım. Ama karşımızdaki isim Hidayet Türkoğlu. Bak nasıl yeneceğime ihtimal verebiliyorum. <laughs> Ben buna biraz çalışayım ya. Evde antrenman falan yapayım. Some random problems. <laughs> bir yetmiş sekizim abi ben. iki sıfır altı. iki sıfır altı yani. Bence sadece kolu bir buçuk metredir. altı on sekizmiş üçlükle pota arasındaki mesafe. Zaten şöyle uzattığı zaman o mesafe beşe, dört buçuğa düşüyor. Yani benim büyük, büyük bir matematik çalışmam lazım. Taner'le kafes dövüşü de var. Abi Taner neyse. Pika, Pika gel kızım. Gel kızım. Gel. Gel kızım. Gel. O köpek gibi nasıl gelecek direkt? Gel kızım gel. Kurban olayım sana gel. Boş ver matematiği, kabul et hadi. Hayatta. Hayatta yemin ediyorum çalışırım. Yani çalışırım, çok çalışırım ama yok yani. Bir şekilde en azından bir tane de olsa atarım yani. Gel kızım. Gel kızım. Gel kızım. Gel kızım. Gel kızım. Gel kızım. Şunun güzelliğine bak ya. Şunun güzelliğine bak ya. Şunun güzelliğine bak ya. Şunun güzelliğine bak. Şunun güzelliğine bak ya. Şunun güzelliğine. Pika pika. Pika pika. Hmm. Hmm. Hayır.